Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi göremiyorsunuz ama <laughs> evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi daha yeni uyandım. Saat on buçuğa geliyor. On dokuz geçiyor. Gelin bir fotoğraf çekinelim değil mi?
Ağzımın.
Çok canım çok fazla sıkıldı çünkü.
Oo, Kübra'nın yine de diyor sana.
Babam rüya gördü.
Tabii tabii canım. Taşımın gidişine bak ya diyeydin.
Evet. Ee, beş saniyeyi aldım.
Biraz daha kaçır açılsın oğlum diyeydin.
Başlayalım. Güzel çıkıyor burada.
İşte bu.
Evet, çok güzel oldu. Bir de şunu çıkartayım. Şöyle.
Öyle işte ne diyeceğim? Onu manide kokar. Tabii. Başka derdim yok.
Bakın şöyle.
Tosurlar sonra olar.
Yani çok güzel gözüküyor.
Erkekler aşkları için fedakarlık yapmaktan da kaçıyorlar değil mi? Ama Volkan öyle değil. Bak, İsviçre'ye elinin tersiyle gidiverdi. Ne şanslısınız. Sizi çok seviyorum. Evet.
Ha, sana beleşten para verir canım.
Mesela çayı kaç şekerli içtiğimi bir türlü ezberleyemedim. İnanabiliyor musunuz? Bu önemli mi?
Hmm.
Sizi seven kişidir.
Hmm.
İsteklerime önem verip vermediğimi gösteririm kızlar.
Evet arkadaşlar.
E, unuttuğu telefonu karıştırırsa görür.
Arkadaşlar şimdi e, ne yapsam bilmiyorum ki diye odama geldim, çıkalım.
Babam tekrar İsviçre'ye gitme kararı alırsa o zaman Simge kesinlikle bizimle gelecektir. Yoksa yeniden en başa döneriz.
Hey çocuklar. Ee, nasıl gidiyor düğün hazırlıkları? Hakan abiyle hiç konuşamadım. Yardım edilecek bir şey var mı?
Yok mu? Ustam her şeyi hallediyor.
Bak bir şey olursa anneme haber versin.
Selim abi. Şey, İsviçre'ye gidersek sen de bizimle gelsene.
Hı? Ben de mi geleyim?
Evet, orada çok büyük bir evde kalacağız. Senin de yeni bir odan olur. Okulları da süper. Hem orada basketbol takımları olan çok güzel okullar varmış.
Aslında çok cazip bir teklif ama bilmem ki.
Babama bir sorsana.
Arkadaşlar videoyu like atmayı, yorum atmayı, abone
Bilmem.
Ne diyorsun anladı?
olmayı unutmazsanız çok
Gelin başlayalım.
Görüşürüz.
sevinirim. Burada görüşmek üzere. Bay bay.
Ne olmayacak senin.